gerekiyor. E, o şeyi, o konuşmayı izlemeniz gerekiyor. Orada e, ben de bir iki bir şeyler söyledim. İleri seviyeye gelirse konuşma birkaç kez izleyin. Olur. Ee, evet, şey Yavuz gelemedi. Neyse, kayıt alıyoruz zaten. Nerede? Heh. Evet. E, yor ekini gelecek zaman gönderimi içinde kullanabiliyoruz. E, bu durumda bunun nasıl olduğunu e, yine anlatmamız gerekiyor. Aslında e, bu şey için e, son derece basit. Yor'u ne olursa olsun bir yayılma olsun e, mantığıyla anlatırsak oldukça basit. Bu durumda e, arkasına herhangi bir d eki gelmemiş e, yor ekini şöyle e, çok güzel anlatabiliriz. Şöyle. Şimdi e, ne dedik? Zaman e, referans noktasının konumudur. E, babam yarın geliyor cümlesinin de referans noktası ıdı ekiyle geçmişe götürülmediği sürece şimdidir. Dolayısıyla babam yarın geliyor cümlesi, e, o konuşmayı da izlerseniz orada da hoca ile birlikte söyledik. E, şimdiki zamandır. Yani non-past'tır diyelim. Ondan sonra referans noktası konuşma anıyla örtüşmektedir. Dolayısıyla bu bir geçmiş zaman değildir. Olayın e, zaman çizgisinde nerede olduğuna bakıp bu cümlenin teknik olarak zamanı nedir diye sorarsanız olayı kaçırıyorsunuz. Ee, babam yarın geliyor cümlesinin referans noktası konuşma noktasıyla örtüştüğü sürece bu e, geçmiş dışı zaman dediğimiz, yani referans noktası geçmişte değil de ne olursa olsun gibi bir şey. E, bu olayın e, yor ekiyle şu şekilde bir açılım yapıp olayın kendisini teknik olarak e, konuşma anından ileride bir zamana yerleştirmesi zaman mantığı olarak yine hiçbir şeyi değiştirmez. Bu cümle şimdiki zamandır. E, dolayısıyla bu konu o konuşmada da şey kipler için geçmişti. Yani Ali yarın gelebilir cümlesi nasıl oluyor? Yani e, gelecek zamanı nasıl gösterebilir falan gibi. Ben de dedim ki Ali yarın gelebilir cümlesi aslında teknik olarak e, şimdiki zamandır. Olayın yarın olması bizi e, yanıltmasın. E, zaman dediğimiz şey referans noktasıyla konuşma anı arasındaki ilişki. Buradaki babam birazdan geliyor, Ali işte babam seneye geliyor e, cümlelerindeki bu şeyin gelecek yıl, yarın e, ekli şeylerinin, belirt zarflarının ve gelecek gönderiminin bulunmasının mantığı da bu. O yüzden e, babam yarın geliyor cümlesi gelecek gönderimi olan bir şimdiki zaman cümlesi. Yani, e, olayın olma anıyla zamanı birbirinden ayırmak gerekiyor. Çok böyle şey geliyor değil mi? Mantıksız. Yani e, olay gelecekte olacak ama cümlenin zamanı şimdi olacak falan gibi. Ama e, böyle baktığınız zaman da gerçekten oturuyor. Çok da mantıklı geliyor. E, bir dersi de aslında e, şeye ayıralım. Engin Hoca'nın bu makalesini e, siz bir okuyun. Çünkü orada kendisi çok güzel anlatıyor. E, şeyi e, zaman zarflarını e, cümlenin zamanını belirlemek için kullanmak son derece tehlikeli, sakıncalı e, bir şey. Ama yani bazen de başka çaremiz kalmıyor falan gibi. E, yani mesela Ali dün geldi cümlesinin geçmiş zaman olduğunu göstermek için hep dün gibi bir zarf kullanılıyor. E, bir dersi de ona ayıralım. E, oradan da şeye unutursam şeye bağlayacağız. Ee, özellik yani bir zaman özelliği e, şeyin içerisinde, ekin içerisinde bulunabilir. E, bu konuşucunun o cümleyi e, hangi zaman içerisinde, kendi kafasında hangi zaman içerisinde ürettiğine bağlı olarak, içsel olarak e, o zamanın orada bulunup bulunmaması başka bir konu. Sizin bunu anlayıp anlayamamanız başka bir konu. Yani ben e, şeyi babam geldi cümlesini e, tamamen geçmiş zaman niyetiyle kullanabilirim. E, ya da present perfect tense niyetiyle de kullanabilirim. Onu da daha anlatmadığım için bu söylediklerim çok anlamlı olmayacak. Onu da anlatayım. Bu konu bittikten sonra e, o zaman zarfı meselesine gelelim. E, şöyle, evet. Gelecek gönderimi de böyle e, açıkladık.
E, yor ekindeki. O Antalya'da çalışan işte şey, bu klasik e, çok işlev mantığını burada anlatıyorum. O Antalya'da çalışıyor. E, şimdiki zamanda yani non-past diyelim buna. Ben bunu niye present yaptım ya? üç sene düşündüğüm doktora tezinde niye böyle bir şey yaptım? Neyse. E, kip olarak da bir bildirme kipi, haber kipi. Ben sana bildiriyorum ki Ali Antalya'da çalışıyor falan gibi. Görünüş olarak da yayılma e, görünüşü, imperfective aspect. E, işte Ali ya, burada acak ekine gelmişim. Evet, e, acak eki içinde e, gelecek zaman eki denir. Değil mi? Mesela Ali yarın gelecek. Gayet güzel. Peki acak eki e, gelecek zaman eki ise ve biz zamanı şöyle konuşma anını demirleyen bir sıfır noktası, gelecek zamanında konuşma zamanından sonra olan zaman referans noktası olarak gösteriyorsak eğer, tamam mı? Gelecek zamanı böyle tanımlamak istiyoruz. Gelecek bir zaman mıdır? E, o da ayrı bir tartışma. E, eklerin kombinasyonlarını tartıştığımız zaman onu da tartışalım. E, gelecek zaman böyle olması gerekiyor. E, şey de olay da şöyle olacak, değil mi? Hep böyle tanımladık. E, şu sıfır noktası da konuşma anı. Ondan sonra acak eki e, şey tartışmasız bir şekilde bunu gösteriyorsa e, biraz kombinasyonlara gireceğiz. E, Ali gelecekti cümlesi aslında diğerleri için de e, şey e, geçerli. Ali geliyordu. Ali gelirdi cümlesinde e, yor, acak ve ar ekleri eğer zaman gösteriyorsa, zaman ekleri ise bunlar arkalarında gerçekten bir zaman e, şeyi eki olduğundan şüphe etmediğimiz idi eki geldiğinde bunlar ne gösteriyor? E, ilk başta da söylediğim gibi çelişki mi oluyor o zaman burada gibi bir şey söz konusu. E, şimdi acağı e, buradaki çelişkiden kurtarmak için acak için söyleyebileceğimiz şey şu. Acak bir Prospective aspect marker. Tamam mı? Ee, şey, buna ne, ne diyebilirim? Ee, sonralık e, şeyi, e, görünüşü. Yani olay refer- şeyden sonra olacak. Referans noktasından sonra olacak anlamı katıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Ee, yine çok şey e, counterintuitive diyesim geliyor İngilizce. Saçma gelecek bir şey. Ali yarın gelecek cümlesi de şimdiki zamandadır aslında dememiz gerekiyor. Böyle söyleyince e, takip eden mantık şu. Tamam mı? Referans noktası aslında benim bu olayı değerlendirdiğim nokta. Yani bu olayın doğru veya yanlış olmasıyla ilgili bir hüküm verdiğim, yargı verdiğim nokta. Tamam mı? E, dolayısıyla Ali yarın gelecek cümlesini ben gelecekte değerlendiremem. Çünkü gelecek diye bir şey daha olmamış. Tamam mı? Böyle bir şey ortaya çıkamaz. Benim değerlendirme noktam, referans noktam. E, dolayısıyla Ali yarın gelecek cümlesi e, gelecek gönderimini e, sağlaması için şimdiki zamanda e, yani referans noktası aslında, daha doğrusu referans bir. Birinci referans noktası bizim gerçekten zaman diye aldığımız şey. Referans noktası şimdi de ben Ali'nin yarın geleceğini şimdi değerlendiriyorum. Çünkü e, zaten gelecek bir zaman değil, bir olasılık sadece. Ben buna e, ancak şu an için bir değerlendirme, kip değerlendirmesi. Ben Ali'nin yarın gelmesini olası görüyorum değerlendirmesi yapabilirim. E, sadece e, referans iki ve olay gelecekte olacak. Ve bunlar örtüşecek falan. Ee, böyle bakarsak e, buna e, prospective aspect dediğimiz andan itibaren e, gerçekten şeyi e, geçmişte geleceği açıklayabiliyoruz. O da nasıl oluyor? Ali gelecekti cümlesinde, tamam. Ee, referans noktası bir geçmişte. Burası konuşma anı, sıfır noktası yani ondan sonra. Ee, Acak ikinin tek gösterdiği referans noktası iki ve olayın referans noktası birden sonra olması. Sadece bunu gösterse yetiyor. Dolayısıyla ben arkasına herhangi bir başka geçmiş zaman eki koymazsam Referans noktası bir, konuşma anıyla eş oluyor ve ondan sonrasına düşen her nokta zaten bizim gelecek diye algıladığımız konuşma anından sonraki nokta. Tamam mı? Dolayısıyla Ali yarın gelecek, e, konuşma anından sonra bizim klasik manada gelecek zaman dediğimiz noktaya düşüyor. Fakat ben ıdı ekiyle referans biri alıp geçmişe götürürsem e, acak yine kendi işini yapabiliyor. Çok analitik bir şekilde acak kendi işini yapabiliyor. Tek gösterdiği şey e, referans ikinin ve olayın referans birden sonra olması. Dolayısıyla e, şurada şundan sonra olsun da nerede olursa olsun mantığını koyabiliyoruz. Mesela olay şurada olabilir. Konuşma anında olabilir. Konuşma anından sonra olabilir. Değil mi? Ee, dün konuştum. Ali yarın gelecekti ama e, şimdi gelemeyecek. Şimdi gelemeyeceğini söylüyor. Gibi. Dolayısıyla bu bağlamda bizim gerçekten gelecek diye algıladığımız konuşmadan sonraki bir anda olayın olması söz konusu. Tamam mı? Dün konuştum. Ali bugün sabah sekizde gelecekti ama gelmedi. Olayın kendisi hop şu noktaya düştü. Şu x, şuradaki x oldu. Tamam mı? Yani e, dünden sonra konuşma anından önceki bir nokta falan gibi. E, saat tam on ikidir. Tamam mı? Konuştuğunuz anda. E, şöyle diyebilirsiniz. Dün konuştum. Ali on ikide yani tam bu saatte gelecekti. Ama gelmiyor gördüğünüz gibi. gibi. E, o zaman da e, acaktı bizim yora atfettiğimiz konuşma anıyla eş zamanlı olay e, gösterimini bile gerçekleştirebiliyor. E, dediğim gibi olayın e, konuşmacının zihninde gerçekleştiği, gerçekleşeceği, gerçekleşmesiyle ilgili bir şeylerin söylendiği noktayı e, olayın zamanıyla karıştırmamak gerekiyor. Ali e, gelecekti cümlesi geçmiş zamanda olan bir cümledir. Çünkü referans noktası bir e, geçmiştedir. Tamam mı? E, olayın nerede olduğu e, hiçbir önemi yok. Tamam mı? Yani olayın nerede olduğu tamamen e, şey e, görünüş zaman bütünlüğü içerisinde bir nokta. Bu başka şeyleri gösterir. Peki o zaman Ben şu ikisini nasıl ayıracağım? Yer kalmadı. Gerçekten bunlar arasında Türkçe'de bir fark var. Babam yarın geliyor. Babam yarın gelecek. Bu ikisini birbirinden nasıl, yani şey, hissiyat olarak siz bunları nasıl ayırıyorsunuz öncelikle onu söyleyeyim. Bu gelme olayıyla ilgili kafa, arada ne gibi bir fark hissiyatı oluşuyor sizde?
Sanki geliyor daha hocam ihtimali kuvvetli gibi. Yani yarın babam geliyor.
Hı hı.
Ama yarın gelecek işte gelemeye de bire mi çıkıyor? Yani eğer bir his olarak söylesem böyle söyleyebilirim.
Hı hı. Diğer arkadaşlar ne düşünüyorlar?
Bana aynı gibi geldi ama.
<laughs> Aynı mı?
<chuckles> Yani.
Hmm. Yani şey, babam şimdi geliyor hepinizi dövecek mesela. Ha mesela, değil mi?
Babam yarın gelip dövecek. Yarın gelecek gelecek.
Şimdi şeyi şöyle bir fark var bakın.
Evet.
Ali şimdi geliyor mümkün ama Ali şimdi gelecek mümkün değil. Değil mi?
Evet.
Evet.
Sanki geliyor da gelecek gönderiminde e, Ali biraz daha çabuk gelecek gibi geliyor. E, ama pek öyle değil. Şimdi şu yukarıda gördüğünüz e, şu mouse'u seçebiliyorsunuz. Şu e, babam yarın gelecek cümlesinin e, konuşma referans bir, referans iki ve olay görünüm. E, dolayısıyla ben bunu şimdi değerlendiriyorum ama e, babamın ikinci gelme referans noktası e, gelecekte. Olayla eş zamanlı. Fakat babam yarın geliyor e, cümlesinde e, şöyle burayı ben komple şey yapıp silebiliyor muyum? Yok, peki. Şöyle yazacağım. Ee, şunu sileceğim. Bunu da sileyim de. Tamam, bu az önce geçmiş zamanıydı. Şimdi gelecek zamanı gösteren tablo. Tamam mı? Ee, babam yarın geliyor cümlesinde referans noktası bir ve iki aynı anda konuşma anıyla örtüşüyor. Sadece olay referans noktasından sonra. Olay şöyle yapayım. Tamam mı?
Bu dolayısıyla e, olayla ilgili iki referans noktasının da konuşma anıyla örtüşmesi olayın başlangıcının ve emarelerinin şimdiye daha fazla yaklaşması ve görüldüğünün ima edilmesi anlamına geliyor. Tamam mı? Yani bu olay çok daha yakın. Hatta başladı bile. Babam şu anda yoldadır falan gibi. İki referans noktasını da e, olayın iki referans, yani referans noktası bir, benim bu olayı değerlendirdiğim, bu olayla ilgili bir konuşucu olarak bir yargı e, masaya vurduğum nokta. Referans noktası iki, bu olayın kendisinin başlangıç ve bitiş emarelerinin olduğu nokta. Tamam mı? Bu acakta gele, e, şimdiden sonra olduğu için babam yarın gelecek. Babamın gelmesi henüz başlamamış. Ben babam eşyalarını falan toplamış ya da yolda falan değil. Tamam mı? Babam yarın gelecek cümlesi şu anlama gelir. Babam muhtemelen yola da yarın çıkacak zaten. Bu yol kısa bir yol. Ama babam yarın geliyor derseniz babanız muhtemelen uzun bir yoldan gelmek için şu anda arabada sürüyor ya da işte uçakta. İşte valizini hazırladı, şey yaptı. Yani olay başladı anlamında. Bunun sebebi de referans noktası ikinin konuşma anıyla e, örtüşmesi. Yani ben bunu şimdi değerlendiriyorum, yargıyı şimdi veriyorum. Hatta olayın referans noktası da şimdi de ve ben görüyorum. Olay başladı falan gibi. Ama babamın buraya gelişinin tamamlanması yarına sarkacak sadece. Dolayısıyla bunun e, şeyi de şöyle bir şeye denk geliyor. Yani. Tamam. Yayılması da şöyle bir şeye denk geliyor. Evet. Aa, dur. Şunu niye yapamadım ben? Çünkü bir tane şey yaptım. Evet. Tek işlevli e, bakış açısıyla e, Burçin'in okuduğu makalenin özeti de burada. E, onu da haftaya anlatayım birazcık. E, çünkü iki ders oldu. Gerçekten dilim damağım da kurudu. Anlaması da zor biliyorum. O yüzden size bu dersi tekrar tekrar izleme e, ve olayı biraz sindirmek için de takvim zamanı da vereceğim. Ders zamanı kadar bence takvim zamanı da önemli. Birkaç gece üzerine uyuyup hani böyle uykularınız kaçsın ki biraz daha anlayın. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Gelecek hafta görünüşe göre yine buradan devam edeceğiz.
Hocam yani ben size anlatırken bir şey takıldı da hani o zaman gelecek zaman yok dedik ya. Hani gelecek zaman yok aslında diyorsunuz ya siz.
Evet, evet.
Şimdi Ali şimdi geliyor, babası geliyor. Tamam iş başladı işte yolda. Ama babası gelecek hiç iş başlamadı ihtimal dahilinde. O, o yüzden mi yani gelemeyebilir. Ha bu yüzden mi biz diyoruz ki gelecek zaman yok, bu sadece ihtimal?
Hı hı.
Çünkü ortada bir şey yok.
Aynen. Evet, aynen. Yani aynen gelecek zamanın olabilmesi için o olaya ilgili, o olayla ilgili konuşmacının yargı yaptığı referans noktasının gelecekte olması lazım.
Böyle mi düşünmem gerekiyor?
Tamam mı? R, R birin yani. Fakat gelecek diye bir şey yok ortada. Yani gelecek gerçekleşmemiş bir şey. Gerçek olan zaman sadece e, şey şimdi ve geçmiştir. Hatta şimdiye bile gerçek değil diyor. Morfolojik olarak değil ama e, şey olarak e, dilsel gerçeklik olarak şu an yaşandığı için biliniyor. E, o yüzden kip denir e, şey için, gelecek zaman için. Dediğin sebepten dolayı. Evet, başka sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Ee,
Benim de hocam e, geniş geçmiş şey e, şimdiki zamanla ilgili mesela e, Sebzecioğlu isimlendirmiş e, kip, kiplikleri.
hı hı.
E, onu söyleyeyim dedim ek bilgi olarak.
Tamam. Ne isim, nasıl isimlen?
Mesela şaşma. Mesela hocam bildirme kipi işte Rousseau'yla bir çağ başlıyor. Şaşma kipi ilk kez tanıyorum böylesini. Azar kipi ne oluyorsun?
Aha.
Alay kipi e, kalbinden geçenleri biliyorum falan diye. Böbürlenme kipi var mesela. Yakınma kipi bir türlü anlamıyorlar şikayet veya düzeltme kipi demiş. Hayır hayır ağlamıyorum. Eleştiri kipi var.
Şimdi
Beyhude
evet, bunların hepsini yorla yapıyor.
bu gibi.
Yani demek ki Türkçe'de böyle bir ayrım yok. Yani Türkçe'de alay kipi diye bir e, kip yok. En azından yor için bakıyorum. Dur, çok düşünmedim de. E, mesela yor için söylüyorum. Bulamadık da buna özel bir kip. E, başka herhangi bir dilde buluyor muyuz acaba böyle bir şey? Yani sadece alay etmek için söylenen bir ek ya da bir çekim var mı e, herhangi bir dilde? E, yoksa eğer insan zihni e, kategori olarak, işte bu dersin konusu ulam olarak kendi zihninde bir alay ulamı içermiyor. İçerebilir de, çok mantıklı. Yani alay ifadesi falan gibi. Ee, şey, alay muhtemelen vardır. Kınama var mıdır? Yani mesela işte kınama için özel bir ek Türkçe'de var mı? Siz biliyor musunuz?
Ben hiç duymadım. Sadece kınama gösteren. Mesela geliyor ga dedim. Bu ga eki o işte gelen kişiyi kınamak için kullanılır falan gibi. Böyle bir şey yok. Herhangi bir dilde de yoksa o zaman çok önemli bir şeye varıyoruz. Böyle bir şey biz bilinçli düşündüğümüzde mantıksal olarak mümkünken dilsel olarak yoksa ortalıkta buna sebep olan, bunu kısıtlayan, bunun olmamasına sebep olan yapısal bir şey olmalı. Dolayısıyla kipler bazı yapısal konfigürasyonların e, sonucu ortaya çıkmalı ve insan zihninin konfigürasyon sonucunda da kınama şeyi, konfigürasyonu mümkün olmamalı. Belli yapısal sebeplerden dolayı. İşte bu çok ilginç yani. E, şey için e, tanıtsallık denen mış için böyle bir şey var. Yani bilginin kaynağı ben değilim. Ben bunu başka yerden alıyorum. E, anlamı e, çok şey e, tamam bir tane ben olabilir. Ben olabilir. Benim dışında olduğu zaman sonsuz olasılık söz konusu. Yani ben bunu güvenilir bir kaynaktan duydum, güvenilmez bir kaynaktan duydum. Ee, bana vahiy geldi. Vahiy aracılığıyla öğrendim. Ee, ailemden birinden duydum. Yani annemden duydum. Ee, çok mantıklı. Ee, sonra başka e, çok saygın birinden duydum. Çok mantıklı. Değil mi? Saygın birinden duymanın e, şey e, toplumsal konuşmada, iletişimde çok büyük bir önemi var. Ben bunu güvenilir bir kaynaktan aldım gibi. Fakat e, dünya dillerinde bunların çok azının gerçekleştiğini görüyoruz. Yani hiçbir dünya dilinde annemden duyduğumu gösteren bir kip, şey, bir ek yok. Evet. Ee, yanlış hatırlamıyorsam dört olasılık söz konusu. Ee, başka birinden duydum ben hariç ama o kişinin güvenilirliğiyle ilgili bir ek yok. Ben bunu bir kanıttan yola çıkarak söylüyorum. Ben bunu e, bir duyu algımın bana söylediğinden yola çıkarak e, şey yapıyorum. Mesela koku, hissiyat, böyle dokunma hissi falan, tat gibi. E, bu üçü, bir de ben bunu kendim biliyorum. Dördü. Tamam mı? Bilgi kaynağı açısından dünya dillerinde bu dördün dışına çıkan yok. E, dolayısıyla bu o zaman bu dörtlü arasında bir şey kombinasyonu, matematiksel bir fonksiyon kombinasyonunun sonucu ortaya çıkıyor olmalı insan zihninde. İşte o işte bilmem ne kipi, şu kipi, bu kipi falan bunları saymak yerine e, bunların ek karşılığı yok. Tek bir ek karşılığı yok. O zaman bu bize ne gösteriyor diye bunun peşine gitmek gerek daha mantıklı.
Evet, e, tamamen formalist bir e, bakış açısıyla e, olayı bağladım. Yapısalcı bakış açısıyla. Bu bazı ba- e, şeylerin, konfigürasyonların sonucu e, ortaya çıkan ve kaçamayacağımız bir şey. Yani istesek de olmuyor insan dilinde. E, bunu vahiy geldi eki anlatamıyoruz. Ha, anlatabiliyoruz. Nasıl anlatıyoruz? İnsan dili tabii ki şey başka şekillerde buna izin veriyor. Ee, şey diyor biz, bana vahiy geldi, e, bu böyle olacak falan gibi. Açımlayarak yapabiliyoruz. Yani insan zihni bunu kavrayabiliyor açımlayarak ondan sonra. Ama dil bilgiselleşmemiş. Ondan sonra işte bu dil bilgiselleşme sınırın çok önemli. Çünkü o sınır içerisinde dil üretiliyor ve biz de zaten bu sınırın içini yapıyoruz. Başka stratejilerle şey yapmak, mesela İngilizce'de bu mış eki yok. Değil mi? Ama bunu başka şekillerde yapabiliyorlar. Yani İngilizler de bu dil bilgisel ulamı, bu dersin konusu olan kategoriyi kafalarında oluşturabiliyorlar. Var onlarda da. Mesela it seems that, kanıttan yola çıkma. Evidently, bu da aynı şekilde. Ondan sonra e, nokta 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 says gibi cümle yapıları. Ondan sonra bir cümle falan gibi. Onlar da bilginin kaynağının e, kendilerinden başkası olabileceğini tanıyorlar ve bunu karşı tarafa aktarmak için bir şeyler yapabiliyorlar. Ama şu eylemden sonra mış gibi e, zorunlu bir ekle yapamıyorlar. Özellikle şeyde, geçmiş zamanda Türkçe'de eylemden sonra e, direkt zorunlu bir karşıtlık var. D ve mış, bundan ka- kaçamıyorsun yani. E, bunu mecburen yapmak zorundasın. Ondan sonra Ali öl deyip bırakamıyorsun mesela, tamam mı? Yani zaman e, belirttiğin andan itibaren sen bunu kimden öğrenmişsin? Bunun kaynağı kim? E, bunu mecburen işaretliyorsun. Demek ki senin kafanda e, bu mecburiyetten doğan bir şey var. E, ve bu son derece ilginç. Senin kaçamadığın e, bir şey. İşte bunun araştırılması son derece ilginç. Evet, yine çok konuştum. Sizin eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Benim yok hocam.
Benim de yok hocam, teşekkürler. Keyifli bir ders.
Rica ederim.
Benim de yok hocam. Teşekkürler.
Tamam.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Bu dersi ve size göndereceğim o linki e, tekrar tekrar e, izleyerek e, şey yapın. E,